Yeni açıklama. Ee, hem birazcık tedirgin olduk hem de aslında olmamamız gerektiğini de anlatan bir yazısı var. Dün akşam sonuçlanan test üzücü bir öngörüyle doğrulandı. Yani bir hastamız daha var koronavirüs. E, koronavirüse ait. Şöyle geçeyim, herkes okusun. İlk hastamızın tanı konur konmaz takibi alınan çevresindedir. Bu güzel bir şey aslında. Çünkü zaten o da karantina altındaydı.
Yakın çevresinden aslında.
Virüsün e, olası yayılımını bu sınırlar içerisinde tutabilmek için gerekli tedbirlere başvurduk. Üstesinden birlikte geleceğiz. Hocam siz de e, herhalde söyleyecekleriniz vardır konuyla ilgili.
Tabii. Şimdi bir kere burada en önemli olan şey bu son cümle. Sorunun üstesinden birlikte geleceğiz. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Bu tarz virüs salgınlarında bunlar damlacık yoluyla bulaşan virüs salgınlarıdır. Ben konuşurken bile hiç öksürmeme gerek yok. sekiz metre çapında alana gözle görülmeyen damlacıklar yayıyorum.
Evet.
İşte onun için el yıkama diyoruz. Niye? Buraya damlacık geliyor, ben buraya dokunuyorum. Bana bulaştı.
Evet Ulaş.
Sadece solunum yolu diye düşünmemek gerek. Aksine solunum yollarımız virüse karşı son derece dayanıklı. Ona göre gelişmiş vaziyette. Solunum yolundan alınan virüsler daha az hastalık ama burada temasta daha çok bulaşıyor. Sadece elinizi sık sık yıkamanız ciddi oranda, neredeyse yüzde yetmiş oranında korunmanızı sağlıyor. Ama ben bunu hep söylüyorum. Bu işte birlikte üstesinden geleceğiz kısmı çok önemli.
Evet.
Çünkü insanlar deli gibi maskeye saldırıyorlar. İnsanlar el dezenfektanlarına saldırıyorlar. Hayır, ihtiyacınız olan bir tane beyaz sabun. Maskeye gelince hiç öyle kara borsa maskeye falan itibar etmeyin. Maskenin ciddi bir koruyuculuğu yok. Üstelik en önemli maske ne biliyor musunuz sizi virüsten koruyacak olan maske? Sizin kendi bağışıklık sisteminiz. Bağışıklık sisteminiz güçlüyse hiçbir virüsten, hastalıktan korkmayın. Bağışıklık sisteminiz zayıfsa o zaman en basit hastalık bile sizin için ölümcül olabilir. Dolayısıyla biz bugün bu programda ve Yaşam Sevinci kitabında da tesadüfen bunu anlattık. Bu kitap yazılırken koronavirüs diye bir şey yoktu. Bu kitap yayın evine yılbaşında gitti, baskısı bugün çıktı.
Evet.
Yılbaşından önce bizi koronavirüs diye bir şey duymamıştık. Bu virüsü, kovid on dokuzu duymamıştık. Ama biz tamamen bağışıklık sistemini nasıl destekleriz? Yaşam sevincinin hastalıkları engellemede, hastalıkları tedavi etmede nasıl etkili olduğunu anlattık. Çünkü en önemli olan şey ne? Yaşam sevinci dolu olmak, hayata dört elle sarılmak. Peki biz şimdi bu virüs salgınından dolayı yaşam sevincimizi kaybedersek, paniğe kapılırsak ne olur? <clears throat> Daha çok hastalanırız. Onun için bir kere paniğe kapılmayacağız, sakin olacağız.
Evet doğru.
Ve bu birlikte kısmını unutmayacağız. Olay sadece Sağlık Bakanlığı'nın ya da işte belediyenin alacağı tedbirlerle çözülebilecek bir olay değildir. Her birey kendi sağlığının sorumluluğunu almalı.
Tabii.
Siz kendi sağlığınızın sorumluluğunu almazsanız bizim Sağlık Bakanlığımız istediği kadar okulları kapatsın.